Burcu?
Kadir.
Ne oldu?
Büyük bir sorunumuz var. Silahla ilgili rapor geldi. Çalıntıymış. Ve bu silahla bir cinayet işlenmiş. Ali silahı kabul etmiyor. Hasan'ın başı büyük dertte.
Be. Hay Allah. Evet. Sen orada kal. Ben Gülperi ile bir konuşayım. Ben gelene kadar durumu iyice öğren, olur mu? Ali'nin ifadesini de bana mail at, gelmeden bir okuyayım.
Bir dakika. Hasan'ı getirdiler. Galiba gözaltına alacaklar.
Allah kahretsin. Tamam. Hasan. Hasan bu neyin inadı Allah aşkına ha? Silahı kimden aldın oğlum söylesene. Söyle bitireyim şu işi. Hasan.
Ben bunların hepsini imzalattım.
Tamam. Ama şu...
Hı hı, bunu da imzalattım.
Gözünüz aydın.
Hayırdır?
Ali Taşkın silahın kendisinin olduğunu kabul etti. Baktık temizmiş, ruhsatlı da.
Ruhsatsız dediler, cinayette kullanıldı dediler.
Bilişimde bir terslik olmuş, kusura bakmayın. Silahların seri numaraları karışmış. Neyse ki çok geç olmadan fark ettik. Hasan Taşkın'ın parmak izi temiz silahta çıktı. Ali Taşkın da zaten silahın kendisinin olduğunu kabul etmişti. Delikanlı emniyette dün ifadesini verdi. Dolayısıyla
Yani ben gidiyorum.
Bütün evrak tamam, merak etmeyin.
Sen bilirsin.
Bakın hepsi var.
Tamam, güzel.
Bunlar tamam.
geçmiş olsun.
Nereye gidiyor bu?
Bıraktılar.
Nasıl yani?
Bir şeyler dönüyor ama anlayacağız.
Ali Taşkın'la görüşebiliriz, ister misin?
Nezarette mi hala?
Hı hı.
İyi. Görüşelim. Bir de ondan dinleyelim bakalım şu silah işini. Ali Taşkın nezaretteymiş.
Ali Taşkın. Evet, nezarette.
Geçmiş olsun kardeşim. Hadi atla. Seyit abim bekliyor.
Eyvallah. Eyvallah sağ olasın. Da ben bir eve gideceğim. Anam aramış. Merak ettim. Ameliyatla biliyorsun. Onu bir göreyim. Ondan sonra geleceğim yanınıza. Sözüm söz.
Seyit abim hemen diyorsa hemen. Hadi atla.
Hasan. Hadi.
İyiyim. Seni mi kıracağım? Hadi gidelim.